Merhaba arkadaşlar. Ee, web sitesi kurulum videosuna, eğitimine devam ediyoruz. Hosting paketi alım işlemini yapacağız şu anda. Hosting paketi, domain paketi almayan kişiler zaten e, bir önceki videoda söylemiş olmam gerekiyor. Hosting paketi alanlara domain paketi ücretsiz şekilde veriliyor. Ama bizim domain yani alan adı ismimiz olduğu için site adımız e, o ücretsiz kısımdan faydalanabilecek miyim bilmiyorum. Yani ücretsiz olarak ben farklı bir işlem gerekirse yaparım ya da nasıl olabilirse onunla ilgili işte e, siteye yazarak benim zaten halihazırda domain ismim var. E, hosting paketi satın alırken bana farklı bir tane daha kenarda kalsın diye verir misiniz diye bir e, talepte bulunacağım. Öncelikle yapmamız gereken işlemi söyleyelim ben. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz. E, sitenin linkini zaten videonun altına paylaşmıştım. Yine paylaşırım. Burada e, hosting paketleri, domain paketleri, şuradaki bizim listemiz iki adeti burada, bir adeti hemen bitiyor nokta com olan e, ya da farklı mıydı? Bakayım hangisi? Her kalemden hemen bitiyor. Giyim bizden nokta com olan farklı bir firmada yer alıyor arkadaşlar. E, o dönem o firmada bayağı bir indirim vardı. İndirimden dolayı farklı bir siteden aldım ama e, hangi siteden aldığımı açıkça tam hatırlamıyorum. E, diyelim ki aldınız, unuttunuz, siteyi unuttunuz. İşte siteyi kurduktan sonra işte alan adınızı, hosting paketinizi hangi firmadan aldığınızı unuttunuz. Yıllık ödemesi geldiği zaman nasıl bir işlem yapacağım derseniz, yıllık ödemeleri geldiği zaman sizlere mail geliyor aktif kullandığınız mail adresinize ve bu mailde ödemeyi yaparak tekrar işlemi hızlan, e, uzatabiliyorsunuz. Bu nedenle ben genelde bunların varlığını unutmuş olsam dahi maillerde bakıyorum. E, işte bitmesine kırk gün kala, otuz gün kala derken iki üç adet mail geliyor. O maillerin sonrasında kontrol ederek ödemeyi tekrar yeniliyorum. E, aktif şekilde devam ediyor. Farklı kişi alamıyor. Burada bizim ol-, e, bu sistemlerimiz olduğu için atıyorum ikisi adına da kurum yapılabilir. Ben ikisi adına da kurum yapmayı deneyeceğim. Hem aynı zamanda sizler de görün istiyorum ikisini yaparken. İlk etapta tabii bir tanesini kuracağım. Sonrasında aynı hosting paket üzerinden ikinci siteyi de kuracağız. Hosting kısmına geldiğimizde kurumsal web hosting, WordPress hosting, Bayi hosting, bunların üçü arasında değişiklikler var arkadaşlar. Kurumsal web hosting dediği bizim daha çok eticaret dışında, e, şurada da zaten yazıyor, onu okuyayım ben isterseniz. İnternet üzerinde alınan domainlerin bir sunucuya bakması ve bu sunucu üzerinde bulunan dosyaların web sitesi olarak görünmesini sağlayan bir altyapıdır. Web hosting ile web sitenizi yayınlayabilir. Mail adresinizi oluşturarak müşterinizden gelen e-postaları yanıtlayabilirsiniz. Kendinize ait olarak bir domain üzerinden e, domain adresi nokta com gibi bir mail adresine sahip olabilirsiniz. Burası daha çok arkadaşlar e, böyle herhangi bir şey paylaşım yapmaya, işte maille görüşmek gibisinden, yani bir kurumsal e-ticaret ya da kurumsal bir dükkanınız var diyelim, kurumsal bir firmanız var. Firmaya ait çalışanlara mail oluşturmak istiyorsunuz ya da oranın tanıtımını, reklamını, işte blog sayfaydı. Bunların her biri için burayı yapabilirsiniz. Buy Hosting kısmına geldiğimiz zaman Buy Host'larda burada da yine şurada internet üzerinde alınan domainlerin bir sunucuya bakması ve bu sunucu üzerinde bulunan dosyaların web sitesi olarak görünmesiyle birlikte bu web sitelerinin eğer birden fazla sayıda ise Buy Hosting paketi aldığında birçok web sitesini barındırabilirsiniz. Bunun nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyorum. Yani, e, bilmiş olsaydım gerekirse derdim ki bunu ortak şekilde alalım. Atıyorum yirmi adet site, kırk adet site, kırk kişi bir araya gelsek bu paketleri aldığımız zaman hem indirimli olur hem de kırk kişilik, e, yani aylık bir dolara falan geliyor. Gerekirse ben bunu da sorayım sizler almadan. Bir sonraki eğitimde ben tek alıyormuş gibi şu anda işlem yapayım. E, göstereyim nasıl alındığını. Bir sonraki eğitimde bunu müşteri hizmetlerine sorarım. Sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Eğer olur da kırk kişi birden aynı siteye alalım. Eğer yine burada da WordPress üzerinden kurulum işlemi yapılabiliyorsa, e, kırk kişi bir araya geliriz gerekirse bu paketi alırız. Mega Buy Hosting'i atıyorum kırk tane siteyi aynı hosting üzerinden yönetim işlemini yaparız. E, aylıkta bir dolardan daha düşük bir fiyata geliyor. Tabii benim, e, görüşüm böyle bir şey değil normalde. Açıkçası kendinize ait olan kendinize sadece olsun. E, ortak olarak yapıldığı zaman ödeme yapılmadığında dahi atıyorum kırk kişi aldık. Siteyi kurdum diyelim. Herhangi bir ayarlarını yaptık. Arada iki üç tane kişi ödeme yapmasa dahi kalan kişiler ödeme yaptığı için onlar ücretsiz şekilde bu kısımdan faydalanacak. Hani onları da sorarım yine, onları hosting paketi üzerinden pasif duruma geçirebiliyor mu? Sonrasında bilgileri paylaşırız. WordPress hosting kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar, dünya üzerinde yaklaşık dört yüz milyon web sitesinde kullanılan WordPress sistemi için özel olarak hazırlanmış WordPress hosting sayesinde WordPress web sayfalarını hızlıca kurarak altyapı olarak optimize edilmiş bir sistem kullanmış olacaksınız. WordPress kullanacak tüm üyelerimizin WordPress hosting kullanımı tavsiye edilecektir. Ee, site webim hosting S S D diskli hızlı ve WordPress altyapısına uygun sunucularından yerini alabilirsiniz. Yani site biz kuracağımız için e-site WordPress'te bu paketi tercih edeceğiz işin aslı. Ee, burada ben normalde atıyorum sadece bir adet domain adresim olmuş olsaydı dahi, e, şu ikinci paketi tercih ederdim. Çünkü on gigabayt trafik ile otuz gigabayt trafik var arkadaşlar. Arasında üç katı var. Bu nedenle tercihim bu olurdu. Bu tabi yine size kalmış.
Ee, sadece çünkü S S D disk alanı ve otuz gigabayt trafik alanı benim için güzel. Hani hatta olabilse şu da olur da bunu gerekirse ilerleyen süreçlerde, e, sitemiz tanımlandık, tanındıktan sonra, geliri yükseldikten sonra bu pakete geçiş yaparız. O aşamada geçiş sürecinde belirli bir e, zorlamalar demeyeyim de yani biraz uğraşmak gerekiyor. O uğraşla ilgili de gerekirse video çekerim. En azından siz de aynı uğraşı göstererek kendi mağazanızı isterseniz buraya geçirebilirsiniz. Ücretsiz domain, işte com, net, org gibi iki adet domain barındırma. Bildiğiniz gibi benim iki adet var. İkisiyle de burada işlem yapabilirim. üç gigabayt S S D disk alanı, otuz gigabayt trafik, yani mağazamıza gelen müşterilerin oluşturduğu trafik, iki adet veri tabanı, limitsiz e-posta hesabı, işte multi P H P, özel güvenlik duvarı. Burada satın al kısmına tıkladığımız zaman yeni bir alan adı kaydetmek istiyorum. Yani burada herhangi bir alan adı, ücretsiz domain tescil sadece bu uzantıları kapsamaktadır diyor. İşte şu kısımları com ve net, yani net ve com üzerinden yeni bir alan adı kaydedeceksiniz. Buraya alan adını yazacaksınız. Kontrol et dediğiniz zaman atıyorum uyumluysa devam edeceksiniz ve siparişi vereceksiniz. Ee, başka bir firmada kayıtlı olan adınızı size transfer etmek istiyorum diye de olabilir. Atıyorum dediğim gibi bizim mesela giyim bizden nokta com farklı bir firmada, bunu buraya transfer etmek istesem, e, yine bu şekilde işlem yapacağım. Daha sonra buraya yazdıktan sonra giyim bizden diye şöyle de göstereyim hatta. Hatta şu şekilde yazayım ben, kontrol et diyorum. Muhtemelen giyim tescil için müsait değil diyor. Gördüğünüz gibi zaten, e, farklı siteden aldığımı söylemiştim sizlere. Yani burada kontrol ettirdiği zaman sıkıntı, tescil müsait değil ise farklı bir isim yazacaksınız arkadaşlar buraya. Siz kendiniz için de aynı şekilde aklınızda olan alan adı için müsait değil diye görünüyorsa farklı bir isimle tekrar kontrol et, kontrol et diyerek en sonuncusunda kendi alanınızda alıma uygun olacaktır. Yani ona göre seçim yaparsanız, e, kontrol et dedikten sonra müsait olduğunu gördüğünüzde devam et işleminden devamını yapacaksınız. Bu aşamadan sonra atıyorum bu kısmı geçeyim. Ben başka bir firmada kayıtlı olan alan adımı size transfer etmek istiyorum dediğim kısımda transfer et dediğimizde Adınız, e, alan adı transfere uygun görünüyor diyor. Yani farklı bir firmada olduğu için transfere direkt alan adı süreniz bir yıl uzat. E, atıyorum on altı dolara alan adı ismi verirken normalde sekiz nokta dokuz dolara hem transfer ediyoruz hem de bir yıl uzatmış oluyoruz arkadaşlar. E, süre. Bu şekilde devam et dediğim zaman bu kısma taşımış oluyorum. Devamındaki yapılacak işlemlerden sonra biz mevcut bir alan adım var. Sadece isim sunucularını yani name server güncellemek istiyorum diye bu aşamayı seçerek her kalemden nokta com adında kullan diyorum ve devam ediyorum. Evet, bu aşamada e, paketin içeriğinden tekrar burada bahsediyor. Hani paketi tekrar görün, emin misiniz değil misiniz gibisinden. Fiyatlandırma kısmında beş yıllık ücretsiz domain olarak söylemiş. Yani ücretsiz. Burada yıllık aldığınız zaman beş yıllık domain ücretsiz, hepsinde ücretsiz tabi. E, yıllık alırsanız diyor ki altmış üç nokta elli sekiz dolar. E, iki yıllıkta yüz on altı, işte üç yıllıkta yüz kırk sekiz, dört, beş yıllıkta iki yüz on beş, on yıllıkta dört yüz otuz bir. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. on yıllık da alabilirsiniz, bir yıllık da alabilirsiniz ama benim tercihim ilk etapta bir yıllık almak. Hani bu tamamen maddi, maddi bütçenize kalmış. İşte diyerseniz ki benim maddi bütçem, maddi bütçem yeterince var. Ee, on yıllık alayım, bir daha bu kısımla uğraşmayayım. Ama site olumlu olur, olumsuz olur, burası da çok önemli değil benim için derseniz bu şekilde on yıllık almanız indirimli. Ama biz ilk olarak, e, elli üç dolarlı yani bir yıllığı alıyoruz. Çünkü site üzerinde bildiğiniz gibi site kurulumu bittikten sonra, e, ekten Google AdWords üzerinden reklam paketleri alacağız. Yani bütçemizin tamamını buraya harcayamayız. Bu nedenle diğer firmalara da diğer kısımlara da bütçe bırakmak zorundayız. Bu nedenle bir yıllığı seçiyoruz. Bu aşamada I P adresi diyor arkadaşlar. Özel I P adresi tüm hosting paketlerine ve S S L paketlerine eklenebilir. Sizi korur. Bunu seçtiğimiz zaman bunu da yirmi üç dolara, euroya yani veriyor. Yine e, bu ne gibi bir fayda sağlar derseniz sabit I P adına geçiyor arkadaşlar. Özel I P yani, e, I P bilgileriyle vererek X M L linki aldığınız e-ticaret bayi siteleri var. E, bu X M L linklerini açabilmek için kimi site diyor ki I P bilgileriyle işlem yapıyoruz. I P bilginizi gönderin, biz de buna göre, e, işlem yapalım. Bu aşamada burası kullanabilirsiniz ama normalde, e, bunu burada bu kadar yıllık bir seferde vermek yerine atıyorum, e, internet paketinizin içerisine de ek sabit I P olarak alabilirsiniz. Onda da ortalama aylık beş altı lira bir paket ücreti oluyor. Yani hangini isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Benim şu an için sabit I P gibi bir ihtiyaç duymadığımdan dolayı, e, çünkü Entegrasyon firmasıyla çalışıyorum. Entegrasyon firmasının I P'si ile işlem yapıyorum. Ürünlerimi aktarıyorum. Ee, onun I P'si ile işlem yaptığım için buradaki yapı tanımlayacağım I P benim için boş olacak. Çünkü e, X M L linki aldığım firmaya dersem ki işte kendi I P'mi bilgisini verirsem bu sefer entegrasyon firmasındaki I P pasife geçecektir. Oradan güncelleme işlemi yapılmayacaktır. Bu nedenle bu aşamayı seçmiyorum. Devam et diyoruz. Evet. Burada profesyonel WordPress hosting paketini alım işlemine devam etme kısmı geldi arkadaşlar. E, her kalemden nokta com üzerinden işlem yapıyoruz. E, ödeme yap dediğim zaman ödeme işlemi yapılıyor. İndirim kodunuz varsa indirim kodu, şu anda herhangi bir indirim kodumuz yok. E, bu kısımdan şu şekilde normal devam et diyeceğiz. Evet, burada son olarak vergi dahil ödenmesi gereken tutar altmış üç nokta elli sekiz U S D. Tercih ettiğiniz ödeme yöntemini seçeceksiniz. Daha sonrasında siparişinizle ilgili eklemek istediğiniz herhangi bir bilgi veya da notu buraya yazabilirsiniz. Siparişi tamamla dedikten sonra sipariş işlemi gerçekleşecektir. Burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, şu e, kişisel bilgilerinizi ve fatura bilgilerinizi girin diyor. Fatura bilgilerinizi gireceksiniz. E, o kısmı için zaten e, ödeme işlemleri sırasında fatura kısmını da gösterecek bize. Gerekirse maille de haricen faturanızı isteyebilirsiniz. Dolar bazında olması ya da euro, dolar işte bu e, T L kuru değildi. Diğer kurlarda olmasın bizim için fark etmiyor. Bunun faturasını vergi levhasında gider olarak kullanabileceğiz. Muhasebeye işleyebilirsiniz. Çünkü bu sizin siteniz için yaptığınız ödemelerden biri, tamamen gider olarak sayılıyor arkadaşlar bu. Ee, yani ürün alma olarak değil, K D V'yi düşürme oranında gider olarak bu kısmı kullanabiliyorsunuz. Sipariş bittikten sonra e, siparişi tamamla dedikten sonra paketi satın almış olacağız. E, sonrasındaki işlemleri bir sonraki eğitimde devam ederiz. Şu an için e, bu eğitim bu kadar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.